Hepinize merhabalar. Bugün 3. trimestre özel doğuma hazırlayıcı egzersizler yapacağız. Tabii ki pilates topumuzu kullanacağız bunun için. Öncelikle derin nefesler alarak pilates topumuzla bir tarafa doğru esniyoruz. Bunu yaparken amacımız topa alışmak, rahatlamak ve vücudumuzun büyük bir bölümünü esnetebilmek. Bu sayede egzersize daha hazır hale gelmek. Ayrıca bağdaş pozisyonunda oturarak pelvik taban kaslarımızın da esnemesini sağlıyoruz. Ve daha önceki egzersiz videolarımda da belirttiğim gibi hareketleri bir tarafta en az 8 kez yaptıktan sonra diğer tarafta da aynı şekilde 8 kez yapmaya gayret edelim. Şimdi öbür tarafa geçtik. Bu tarafta da nefes alarak dengeli bir şekilde esneme hareketlerimizi yapıyoruz. Bu arada topla egzersiz yaparken mutlaka dengenizi sağlayın. Eğer dengenizi sağlamazsanız aniden düşmeler olabilir. Bu da hamilelikte risklidir, istenmeyen bir durumdur ve herhangi bir şey hissetmeseniz bile mutlaka doktora görünmelisiniz böyle bir şey olursa. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi dizimle bacağım ve diğer dizimle diğer bacağım arasında 90 derecelik bir açı vardı. Öne doğru esniyorum, bacaklarımı esnetiyorum. Arkadaki bacağım, özellikle arkadaki bacağımın ön tarafındaki kaslar esniyor. Dengeli bir şekilde iki elimle pilates topundan destek alarak esneme yapıyorum. Bu esnemeyi yaparken benim kadar gitmek zorunda değilsiniz. Biraz daha az gidebilirsiniz ki muhtemelen biraz daha az gideceksinizdir siz. Ben daha önce de yaptığım için bir miktar esnemiş durumdayım. Ama siz daha az, kendinize daha uygun şekilde gidiyorsunuz. Yine diğer ayağa geçtik ve 90 derecelik açıyı sağladık. Bacak ve diz açımızı. Esneme yapıyoruz. Esnemeden önce bir yüklendim. Sonra esnemeye geçiyorum. İki elimle toptan destek alarak dengeli bir şekilde düşme riskini neredeyse tamamen ortadan kaldırarak esniyorum. Hareketi diğer bacağımızla da en az 8 kere yaptıktan sonra topumuzun üzerine geçiyoruz ve topumuzun üzerinde otururken yandan göstereyim şöyle. Mutlaka topun tam ortasına denk gelecek şekilde oturuyoruz. Topun ortasına değil de ucunda oturursak dengemizi kaybedip düşebiliriz. Ve zaten çok ortopedik açıdan da iyi değildir bu şekilde oturmak. Aynı zamanda gördüğünüz gibi kambur değil, dik bir şekilde oturuyoruz. Bacaklarımız açık, ayaklarımız önde, geride değil, sırtımızda şu sağlıklı kavis olacak şekilde dik bir şekilde duruyoruz.
Topla yapılan en temel hareketlerden birisi topun üstünde hafif hafif sıçramaktır bu şekilde. Pelvik taban kaslarınızı esnetmiş, rahatlatmış olursunuz. Üst bedeniniz dik, her zaman dik duruyorsunuz. Bacaklar açık V şeklinde. Bebeğin yerleşebilmesi için 3. trimesterden itibaren doğum pozisyonunu rahatlıkla alabilmesi için önemli bu hareketler. Nefes alıyoruz derin derin. Şimdi öne doğru giderken nefesimizi veriyoruz. Bacaklarımızı açıyoruz. Pelvik tabanımızı rahatlatıyoruz, esnetiyoruz. Ve geriye doğru giderken nefes alıyoruz. Nefes aldık ve nefes verdik. Pelvik tabanımızı iyice rahatlatmak için bacaklarımızı esnetecek şekilde pelvik tabanı açabilirsiniz. Aynı zamanda sırt kaslarınız da rahatlıyor bu hareketi yaparken. Geriye doğru gidiyor ve öne doğru kamburlaşıyor. Derin derin nefesler alıyorsunuz. Hamile egzersizlerinde diğer videolarımızda da söylediğim gibi derin nefes almak, rahatlamak, özellikle de son trimester'da, her trimester'da çok önemli ama son trimester'da artık doğuma yaklaştığımız için çok çok daha önemli. O yüzden egzersiz sırasında daima derin nefesler alıyoruz. Kendimizi çok fazla yormuyoruz. Amaç gevşeyip rahatlamak ve doğuma hazırlanmak. Şimdi üst bedenimiz yine sabit. Omuzlarımız sağa sola gitmiyor çok fazla farkındaysanız. Kalçamızı sağa ve sola götürüyoruz. Ayaklarımız kesinlikle geride değil. Dengemizi sağlayamayız ve vücudumuzu kilitlemiş oluruz zaten. Ayaklarımız, dizlerimiz V şeklinde, ayaklarımız da önde açık. Yine bir V şeklinde. Sağ ve sola doğru kalçamızı kaydırma hareketi yapıyoruz topun üzerinde. Eğer dengenizi sağlamakta zorlanıyorsanız herhangi birinden ya da bir eşyadan, ki genelde sandalye olabilir, daha rahat edersiniz sandalyeyle. Sandalyeden destek alabilirsiniz. Bu sayede düşme riskini de tamamen ortadan kaldırmış olursunuz. Hatta benim tavsiyem, eğer pilates topuyla ilk defa hamilelik döneminde egzersiz yapıyorsanız sandalyeden destek almanız. Şimdi kalçamızla daire çizecek şekilde topun üzerinde hareket ediyoruz. Bunu yaparken kalçamızı tam sağda, tam geride, tam solda ve tam önde bir hat izleyecek şekilde çeviriyoruz. Yani küçük bir daire değil, omuzlarınız sabit kalacak. Kalçanızla gidebildiğiniz kadar esneyerek sağa sola, öne geriye doğru gideceksiniz. Hareketi bir tarafa yaptıktan sonra şimdi tersine doğru yapıyoruz.
Nefes alıyorsunuz sürekli hareketlerimizi yaparken ve nefes veriyorsunuz. Gevşeyip rahatladığınızı hissediyorsunuz. Vücudunuzun gevşemeye ihtiyacı var. Zaten 3. trimesterında artık bel ağrıları, boyun ağrıları, pelvik taban ağrıları başlamış olabilir. Bunlara da fayda sağlıyor. Şimdi daire oluşturduktan sonra sonsuzluk işareti şeklinde kalçamızı kaydırıyoruz. Sonsuzluk işareti nasıl olur? Hemen kenara bir görselini ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz kenardaki işareti elimle de çiziyorum zaten. Kalçamızla çiziyormuş gibi hareket ediyoruz. Her birini siz 8 kere yapın en az bu hareketlerin, ya da 10 kere de olabilir. En az 8 kere dediğim gibi. Hareketi bir yöne doğru tamamladıktan sonra diğer yöne doğru da yapıyoruz. Şimdi diğer yöne doğru yapıyoruz hareketimizi. Yine aynı şekilde sonsuzluk işareti, fakat bu kez tersten. Ve iyice tam olarak kalçamızı götürebildiğimiz kadar götürüyoruz. Yani o sınırların en sonuna kadar götürmeye çalışın. Bu sayede asıl esnemeyi de sağlamış olacaksınız. Dediğim gibi bir sandalyeden destek alabilirsiniz. Özellikle de pilates topuyla sadece hamilelik döneminde tanıştıysanız, daha öncesinden haşır neşir olmadıysanız. Yeni hareketimize geçiyoruz. Bu hareketimizde birazcık daha öne doğru oturabiliriz. Bacaklarımızı esnetiyoruz sağa ve sola giderek. Kendi açımızı buluyoruz bunu yaparken. Ne kadar gidebiliyorsak o kadar gidiyoruz. İyice esnetip rahatlatıyoruz bacakları. Ayrıca pilates topunuz siz üzerine oturduğunuzda dizlerinizin ilk başta videonun başında gösterdiğim gibi 90 derece bacaklarınızın gövdenizle, dizlerinizin bacağınızla açısının 90 derece olmasını mümkün kılacak yükseklikte olmalıdır. Buna göre bir pilates topu seçebilirsiniz. Ya da elinizdeki pilates topunu buna göre şişirmelisiniz. Şimdi kedi duruşuna geçtik. Rahatlamaya çalışıyoruz. Bacaklarımız birazcık açık. Öne geriye doğru salınıyoruz. Pilates topumuzdan destek alarak. Tamamen bedeninizi dinliyorsunuz bu aşamada. Oturabilirsiniz. Oturarak öne geriye doğru sallanıyorsunuz. Bebeğin doğum kanalına yerleşmesine yardımcı hareketlerdir. Bugünkü gösterdiğimiz hareketlerin tümü zaten doğuma hazırlayıcı ve bebeğin doğum kanalına yerleşmesine yardımcı hareketlerdir.
Ayrıca bedeninizin rahatlaması da ön plandadır. Zaten 3. trimesterdaki ağrılardan şikayetçiyseniz pilates topunu kullanabilirsiniz. Pilates topunu masa başı işlerde çalışıyorsanız ya da sandalye kullandığınız herhangi bir zamanda kullanabilirsiniz. Hatta kullanmalısınız da. Üzerinde ne kadar çok oturursanız omurganız o kadar desteklenir ve daha rahat bir 3. trimester dönemi geçirirsiniz. Ki 3. trimester'da zaten en çok ihtiyacımız olan şey de ortopedik açıdan birazcık daha rahat edebilmektir. Evet, bugünkü egzersizimizi de yine rahatlayarak, esneyerek, bedenimizi dinleyerek bitiriyoruz. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlardan sorabilirsiniz bana. Hamilelik dönemiyle ilgili ya da hamilelikte egzersizle ilgili öbür videolarıma kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamilelikle ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Bugünlerde işim gücüm bu. Benimle birlikte egzersiz yaptığınız için, bu dönemi geçirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.